Bursa Büyükşehir Belediye'mizin Ağrı kardeşlerimiz, çocuklarımız, gençlerimiz için işte hemen yanı başımızda bulunan Hürriyet Mahallesi konağımızın yine buradaki yapılacak anaokulu ve kreşimizin yine Ağrılı kardeşlerimize daha iyi hizmet verebilmek için belediyemizin hizmet araçlarının teslim törenine ki bu noktada araçlara baktığınızda hakikaten 105 yolcu kapasiteli ve 10 tane otobüs ve bunlar çevreye, doğaya saygılı, İnşallah Ağrı'ya, Ağrılı kardeşlerimize daha iyi hizmet verecek hizmet araçlarımızı da inşallah alım töreni için bir araya gelmiş bulunuyoruz. İnşallah buradaki programımızın ardından da Ağrı ekonomisini canlandıracak, üretimine, istihdamına katkı sağlayacak dev kırsal dönüşüm projesinin temelini de yine sizlerle heyecanla, coşkuyla hep birlikte atacağız. Kıymetli misafirler, bugün Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Ağrı Belediye'mizin kardeşlik nişanesi olacak mahalle konağımızın şehrimizde yeni buluşmaların, toplantıların inşallah adresi olacaktır. İçerisinde taziye evinin, muhtarlığın, kreşin, kütüphanesinin, çok amaçlı salonunun, yine mescidinin bulunduğu bu kıymetli, bu güzel, bu güzide eserimiz şehrimizin kalbinde yine şehre kimlik katacak, değer katacak tüm Ağrılı kardeşlerimize hizmet verecektir.
Ve bu kardeşlik kapsamında değerli arkadaşım, dostum Savcı Sayan'la dönem dönem neler yapabiliriz diye istişarelerde bulunuyoruz. Araç takviyelerimiz oldu. Bunun yanında onun çok arzu ettiği özellikle mahalle konağımız ve anaokulumuzla alakalı çalışmamızın da bugün startını vermiş olacağız.
Anaokulumuzun hizmete alınması beklenen belediye araçlarımızın hizmete alınması noktasında devlet ricalimiz ile birlikteyiz. Ellerimizi açtık, dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Evet, hizmet araçlarımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Bakan çabuk çabuk çalışsın.
Belediyemize hizmete sunulacak otobüsümüzün incelemesini değerli protokolümüzle gerçekleştiriyorlar.